Arkadaşlar merhaba, ben tarih öğretmeni Yusuf Hoca. Tarih 1 Aralık 2023 çıkmış soruları beraber çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Anadolu'da Asur uygarlığına ait tabletlerin bulunduğu arkeolojik kazı alanı aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız arkadaşlar, Asurlular Anadolu'da ticaret kolonileri oluşturmuş ve burada kaniş denilen pazarlar açmışlardı. Bu ticaret kolonilerden bir tanesi de Kayseri'deki Kültepe'dir. Burada Asurlulara ait kil tabletlere rastlanılmıştır. Aynı zamanda Asurlular ne yapmıştır? Mezopotamya'dan öğrendikleri yazıyı Anadolu'ya taşımış ve Anadolu'nun yazıyla tanışmasını sağlamışlardır diyoruz. Cevabımız A şıkkı, yani Kültepe olacak diyoruz. İkinci sorumuz, Türkiye 1 Ocak 1926 tarihinden itibaren kullanılan takvim aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız Osmanlı döneminde biz Rumi ve Hicri takvimi kullanıyorduk. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla beraber sosyal alanda yapılan inkılaplardan bir tanesi de ne olacak arkadaşlar? Miladi takvimin kabul edilmesi olacak. Miladi takvimin kabul edilmesiyle beraber 1 Ocak 1926'dan itibaren kullandığımız takvim miladi takvim olmuştur diyoruz. Üçüncü sorudan devam edelim. Buna göre burada yaşayan bu uygarlıkla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İlk çağ uygarlıklarından birine ait olduğu düşünülen bir yerleşim yerinde yapılan arkeolojik çalışmalarda kil tabletler bulunmuştur. Buna göre burada yaşayan bu uygarlıkla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi baktığınız zaman burada kil tabletlerden bahsediyor. Kil tabletler denildiği zaman aklımıza ne gelecek? Yazı gelecek. Yani cevabımız B şıkkı. Yazıyı kullandıklarını görmekteyiz diyoruz arkadaşlarım. Dördüncü sorudan devam edelim. Orhun kitabeleri ile ilgili bilgilere ulaşırken aşağıdaki bilim dallarından hangisinden faydalanılmıştır? Türk tarihinin en önemli kaynaklarından olan Orhun kitabeleri dikili taş duvarlar üzerine Göktürk alfabesi ile yazılmıştır. Kitabelerin bazı parçaları toprak altından çıkarıldıktan sonra dil bilimciler tarafından günümüz dillerine çevrilerek bilim dünyasına kazandırılmıştır. Hatırlarsanız tarih yardımcı bilim dalları vardı. Peki bu yardımcı bilim dallarında bu paragrafta hangilerine ulaşmaktayız? Dikkat ettiyseniz burada arkeoloji nedir? Kazı bilimidir. Burada toprak altından çıkarıldıktan sonra dediği için şurada toprak altından çıkarıldıktan sonra dediği için topraktan, yani toprak kazı çalışmasından bahsettiği için biz burada neye ulaşıyoruz? Arkeoloji bilimine ulaşmaktayız. Orhun kitabeleri dediği zaman epigrafi nedir arkadaşlar? Epigrafi ise kitabe bilimidir. Kitabe dediği için, Orhun kitabeleri dediği için biz epigrafi bilimine ulaşmaktayız.
Filoloji nedir gençler? Filoloji dil bilimi demek arkadaşlar. Zaten burada dille alakalı bir çalışma var zaten. Dil bilimciler demiş. Biz burada da filoloji bilimine ulaşabiliriz. Fakat kronoloji bilimine ulaşamayız. Kronoloji bilimi neydi? Tarihi olayların sırasına göre yazılmasıydı. Bu nedir? Sıralama bilimiydi. O sebeple biz kronoloji bilimine burada ulaşamayız diyoruz. Beşinci sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yeni taş çağında Çatalhöyük'te yaşayan insanlarla ilgili doğru bir bilgidir? Şimdi hatırlarsanız yeni taş çağının diğer ismi neydi? Neolitik taş dönemiydi. Neolitik taş döneminde ne olmuştu arkadaşlar? İnsanlar yerleşik hayata geçmeye başlamıştı. Yerleşik hayata geçen insanlar ne yapmaya başlayacaktır? Tarım ve hayvancılıkla uğraşmaya başlayacaktır. O sebeple ne diyoruz? Eğer tarımla bu dönemde uğraşılmışsa biz burada hangi bilgiye ulaşabiliriz? Nohut ve mercimek gibi baklagilleri üretilmiştir diyoruz. Yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Altıncı sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Tunç çağında ortaya çıkan gelişmelerden değildir? Bakır ile kalayın karıştırılarak araç ve gereç yapılması Tunç çağında olan bir bilgi. Orduların kurulmasıyla askeri sınıfların oluşması yine Tunç çağıyla alakalı bir bilgi. Kentlerin etrafının surlarla çevrilmeye başlanması yine bu dönemde meydana gelen bir gelişme. Fakat paranın icadı ile ticaretin canlanması tarih öncesi çağlara değil, tarih sonrası çağlara aittir. Yani yazının icadından sonraki dönemlere aittir. O zaman paranın icadı bu dönemde meydana gelmemiştir. Cevabımız Denizli diyoruz. 7. sorudan devam edelim. Yunan uygarlığında şehir devletlerine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Yunan devletlerinde şehir devletlerine biz ne diyorduk? Polis adını veriyorduk. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlarım. Fakat diğerlerine bir bakalım. Site neydi? Site Sümer şehir devletlerinde biz ne diyorduk? Site adını veriyorduk. Peki satrap neydi gençler? Hatırlarsanız satrap Pers medeniyetine ait bir kavramdı. Persler ne yapmıştı? Topraklarını satraplık denilen eyaletlere bölmüşlerdi. Başlarına da satrap denilen valiler atamışlardı diyoruz. Yunan şehir devletlerine biz ne diyorduk? Polis diyoruz. Yani cevabımız Adana diyoruz. 8. sorudan devam edelim. İlk çağda İpek yolunda yaptığı ticaret ile öne çıkan topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım bu önemli bir soru, güzel bir soru. İlk çağda İpek yolu üzerinde ticaret yapan ve Orta Asya'da yaşayan toplum hangisidir? Soğutlulardır. Soğutlular ilk çağın önemli tüccar topluluklarından bir tanesidir. İpek yolunda önemli ticari faaliyetlerde bulunmuşlardır diyoruz.
Cevabımız hangisi? Denizli diyoruz arkadaşlarım. 9. sorudan devam edelim. Türk İslam devletlerinde kara ticaretinde güvenlik ve konaklama amaçlı kullanılan yarı askeri yapıya verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız bu bilgi ribattır. Yani cevabımız Bolu. Hatırlarsanız Türk İslam devletlerinin ilk dönemlerinde ribatlar askeri amaçlı sınır bölgelerinde güvenliği sağlamak için askeri amaçlı kurulmuşlardı. Fakat zamanla ticari mekanlara dönüşmüşlerdi. Diğerlerine bir bakalım. Bedesten neydi? Bedesten ilk Türk İslam devletlerinde süs eşyalarının böyle altın süs eşyalarının satıldığı mekanlara biz ne diyoruz? Bedesten diyoruz. Arasta nedir? Arasta ise şimdi günümüzdeki buna benzer yapılar var. Mesela işte kuyumcular çarşısı, ayakkabıcılar çarşısı, aynı ürünlerin satıldığı pazarlara ise biz Arasta demekteyiz. 10. sorudan devam edelim. Bu bilgiye göre kavimler göçünün Avrupa etkisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Kavimler göçünden sonra Avrupa'ya yerleşen barbar kavimler resmi olarak Roma İmparatorluğu'na bağlı görünseler de kendi krallığı öncülüğünde bağımsız hareket etmeye başlamışlardır. Bu bilgiye göre kavimler göçünün Avrupa'ya etkisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Dikkat ettiyseniz krallarından bağımsız hareket etmişlerse biz burada neyi çıkarabiliriz? Siyasi birlikteliğin zayıf olduğuna, parçalanmışlığın, devlet içerisinde parçalanmışlığın olduğuna, yerel unsurların güçlü olduğuna, yani derebeylerinin güçlü olduğu sonucunu çıkarabiliriz. O zaman ne diyoruz? Cevabımız Bolu diyoruz arkadaşımız. Yani siyasi birlikteliğin zayıfladığını buradan çıkarabiliriz diyoruz. 11. soru. Orta Çağ'da İslam devletlerinin kullandığı altın paraya verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız Orta Çağ'da Müslüman devletlerinin, İslam devletlerinin kullandığı altın paraya biz ne diyoruz? Dinar ismini veriyoruz.